Evet, Alsancak'tayız. Tedbirler kapsamında İzmir'de de sakinlik hakim. Sabah saatlerinden bu yana toplu ulaşım araçlarına da bakıldığında sabah erken saatlerde e, toplu ulaşım araçlarının da sakin olduğunu belirtebiliriz. Şu an bulunduğumuz bu nokta hem Konak yönüne, Bornova yönüne giden bir istikamet, hem de diğer taraftan e, burası kordona çıkan bir nokta ama gördüğünüz gibi bulunduğumuz bu noktada da araç trafiğinin neredeyse yok denecek kadar az olduğunu söyleyebiliriz. Sadece mecburi işi olanlar ya da çalışmak durumunda olanlar cumartesi günü onlar dışarıdalar. E, onların e, gidip geldiklerini görüyoruz ama onun dışında gezme amaçlı e, sokağa çıkan kişilerin sayısının neredeyse yok denecek kadar az olduğunu belirtebiliriz. İsterseniz bir de sevgi yoluna girelim. Burası çok işlek bir nokta. Sadece burası değil, dediğimiz gibi kordona da çıkan bir noktaydı burası. Hem araç trafiğinin hem de insan trafiğinin yoğun olduğu bir nokta ama gördüğünüz gibi İzmir'in meşhur Sevgi Yolu caddesinde de insanı görmek mümkün değil. Çok ileride iki kişiyi görüyoruz ama onların da güvenlik görevlisi olduğunu belirtelim. Sokaklar, caddeler boş. Tabii dükkanları da gösterelim size. Burası hem yemek, restoranların, kafelerin de olduğu bir nokta aynı zamanda. Çoğu yer koronavirüs tedbirleri kapsamında paket servisine geçti ve çalışanlar içeride hani yok, yani müşteri içeriye alınmıyor ama diğer yerlerde baktığımızda pek çok dükkanın da kapalı olduğunu söyleyebiliriz. E, lokantalar var, restoranlar var burada ama oralarda da bir sessizlik hakim. Genel olarak hepsinin kapısı kapalı, masalar, sandalyeler hepsi içeride. Gördüğünüz gibi hemen buradaki e, e, restoranta, kafeye de girip size gösterelim. Kameraman arkadaşım Tayfun Er gösteriyor. Bakın e, ilk e, haftadan itibaren burada önlemler alınmıştı. Masalar, sandalyeler içeriye alındı, kilit vuruldu kapılara. Koronavirüs tedbirleri amacıyla insanların bir arada olup yemek yemesi ya da sohbet etmelerine bir müddet ara verildi. Kapalı yerlerden birkaçını yine gösteriyoruz size. Tamamen kapandı. Cumartesi olduğu için değil, burası hafta içi ve cumartesi günü açık olan mekanlarda ama hafta içi de kapalı olduğunu belirtelim. Bugün tabii cumartesi günü ve yağışlı bir gün. İzmir'de bugün yağış var. Yağışın da etkisiyle tabii ki biraz daha sakinliğin olduğunu söyleyelim ama genel olarak baktığımızda İzmirlilerin büyük çoğunluğunun e, sokağa çıkmama ve evde kal uyarılarına uyduğunu belirtebiliriz. Tabii umarız dün e, e, Sayın e, Başkan Erdoğan'ın yaptığı evde kal çağrısının ve yinelemelerinin ardından e, pazartesi itibariyle de vatandaşların daha dikkatli olmasını hepimiz yürekten temenni ediyoruz. Sözü tekrar İzmir'den size bırakıyoruz.